Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bağlamamızdaki akort yaparken burgular kendini bırakıyor. Misal gerdirme, gerdirdiği zaman burgular gevşiyor. Onun e, nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, bakın bu, bu mesela bu burgularımız döndü, dönebiliyoruz, sıkıştırabiliyoruz telleri ama bu teli ayarlarken kendini bırakıyor. Bakın bu ne oldu? İçeri gevşediği için. Şimdi bunun e, nasıl yapıldığını, bak ben ne yapayım, teller diyelim gerdiriyorum. Ne oldu? Burgu kendini bırakıyor. Bunu nalburlardan e, sıfır zımparalar var, satılıyor. E, elli kuruş, bir liralık bir şey. E, parça şeklinde sıfır zımpara, sıfır olacak. E, bunların e, şimdi vurgumuzu çıkardık. E, şunu e, o kendini bırakan vurgumuzu. Arkadaşlar bunlar zamanla sürekli döndüre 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 bir müddet sonra bunlar kayganlaşıyor. Bunları e, kayganlaşığı önlemek için, yani bunu tıklaması için şu kayganlaşığı içeride de aynısı, şu delikte sürekli burgular e, zaman içerisinde bu da cam gibi bırak, kayganlaştığı için bu tutmuyor, akort tutmuyor. O yüzden e, zımparamızı aldık. E, şöyle e, burgumuzun şöyle şurasına tutuyoruz. Şöyle birkaç tur şöyle çeviriyoruz. Şöyle tıklaşa böyle bakın. Döndürdüm birkaç kez. Yakın çekim alıyorum bilmiyorum. Evet şöyle burayı tıklaştırdık. Bunu böyle tutarız elimizde. Hani tellerimizi bırakırsak gitmesin diye. Şunu da e, bir parçada bu zımparamızı tersten rulo şeklinde yapacağız arkadaşlar. Bak rulo şeklinde, kalem şeklinde ters yapacağız ki onu da deliğin içine sokacağız. E, şu şekil yaptık. E, bu yeterli. Böyle yıktım. E, bunu o delikte tutmayan işte burgumuzun delikten içeri bakın şöyle içeri soktum. Böyle e, birkaç kez çeviriyoruz bak bunu. Şimdi bu zımpara ne yapıyor? İçerideki o kayganlık şeyi alıyor o şeyi. E, şimdi bunu böyle birkaç kez ne oldu? E, buradaki kayganlaşmayı önledik. E, bazıları mesela buraya pudra döküyor. İşte bunu çıkarıyor, atıyorum, temel toz döküyor. Bu o geçici bir süre sonra gene aynı şeyi kayganlaşmayı önlemiyor. E, bunun en e, şey basit yolu bu. En güzel şekilde şey yapar. Bakın bunu ne yaptık? İçerideki bak teli ben şey yaptım. Bak hiçbir zaman bak istediğim kadar döndürüyorum, döndürebiliyorum. Ne oldu? İçerideki o kayganlık şeyi biz ne yaptık? Bu işte zımparayla ne yaptık? Çözdük. Yani burgu bunlara da yapabilirsiniz. Burada tel yok. Mesela buna e, burguların hepsini, hani o kendini bırakan burgularınızı hepsini tek tek ne yapabilirsiniz? Böyle birkaç kez sürekli ama fazla da şey yapmayın. Fazla inceltirseniz o zaman hiç tutmaz. Birkaç kez, iki kez döndürdünüz. E, bir de şu rulo buraya da bir iki üç kez döndürdünüz. Şöyle içeri tabi rulo şeklinde iyicene şey yapacak. Bunları hepsine e, tutmayan burgularınız varsa, hani akort tutmayanları uygulayıp böyle yerine yerleştirebilirsiniz.